Aya senle Nuri de bir par-
Biraz, biraz önce Celal Hocam, Celal Hoca ihtiyarlık sınıfına girdi diye söylemişti ya. Ben de ihtiyarlarla ilgili kendim için bir şiir söyleyeyim. Meğer ihtiyarlık ne de zor imiş. Eski canlılıktan eser kalmamış. Aynaya baktım ki saçım ağarmış, delikanlılıktan eser kalmamış. Ahirete giden o yol azalıyor. Anladım ömürden yıl azalıyor. Şarjım bitmiş bende pil azalıyor. O girişkenlikten eser kalmamış. Beden yorgun düşmüş kalkamıyorum. Merdivenlerden çıkamıyorum. Gözlüğü takmadan bakamıyorum. Gözde parlaklıktan eser kalmamış. Artık yaşamaktan zorlanıyorum. Güzele bakmaktan arlanıyorum. Ödlek oldum ödlek, çok korkuyorum. O kabadayılıktan eser kalmamış. Benim belim kamburlaşmış, dişim dökülmüş, damarımdan bütün kanlar çekilmiş. Yüzüme bakılmaz, çok şişkinleşmiş, kırışıklı, yakışıklılıktan eser kalmamış. Çoluk çocuk bizi dikkate almaz, insanlar sevgiyi saygıyı bilmez. Karıya seslensem yanıma gelmez, o hovardalıktan eser kalmamış. Ah dostlar ben neydim, şimdi ne oldum? Gençlik geçti gitti, bir dede oldum. Heyhat çok çabuk çöktüm, çok tez yoruldum. O atılganlıktan eser kalmamış. Ah bu ihtiyarlık bitirdi beni. Yuttu tuttuğunu koparan o Mahmut hani? Üç yaşında çocuk yıkıyor beni. Eski dayılıktan haber kalmamış.